Arkadaşlar, bu makinede temel iki sorun çıkıyor. Birisi şu yarım ay dediğimiz bunların kanatları gidiyor. Bir de şu dört ayak dediğimiz bunlar çabuk rulmanları gidiyor. Hatta bununki gitmiş gibi hiç kullanılmadan. Bunların diğer bir özelliği oldukça esnekler. Elinle bükebiliyorsun bakın. Bu şekilde kullanıcıya gönderdiğiniz zaman bir fayda görmez. Bu da keza gene öyle, bu parçalar yük buraya biniyor. Dikkat edin, penseyle bile eğilebiliyor. Ama bizim kendi yaptığımız mesela şu yarım aylar, bunlara endeksliyoruz. Bunlar bile eğilmez. Hayatta eğemezsiniz. Traktör üzerinden geçsin eğilmez. O denli sert, sulanmış parça. Bu parça da aynı o parçadan biz yapıyoruz. İmkanı yok, eğemezsiniz. İmkanı yok. Yani ne kadar güç uygularsanız uygulayın, eğemezsiniz. Bu iki parça olduğu zaman makina bana mısın demiyor. İleri bir süreye kadar, yani diyelim bir sene çalışıyor, iki sene çalışıyor ki ta ki bıçak kaşık aşınana dek. Şu anda bu parçaları uyguladığımız bir makinamız var burada. Şu kısaltma ayarını falan çıkarıp atıyoruz. Şu şekilde sardırıyoruz. Oldukça da güzel oluyor. Kol da çok hafif oluyor. Hiç problem vermiyor dolumda. Bu fasulyeleri bu şekilde getirip satıyoruz. Sakın ola bizden alan müşterilerimiz bunu şey bilmesinler. Yani e, geldiği halde bize gönderiyor e, zannetmesinler. Çünkü biz öyle çalışmıyoruz. <clears throat> Devam edeyim mi? Arkadaşlar, aha şu şekil. Kol oldukça hafif. Yani e, tahminlerin çok ötesinden hafif oluyor. Elinizle, parmağınızla bile rahatlıkla çevirebilirsiniz. Oldukça hafif bir kola sahip. Ve dediğim gibi makina diğer e, popüler olan işte Topomatik, O C B gibi uzun süreli, hatta onlardan daha kaliteli bir şekilde çalışabilir. Ve dolumlarda da hiçbir problem yaşamazsınız. Her şekilde güzel oluyor çünkü bu bizim şeyimizden geçiyor. Bizim elimizden.